Her birimiz hayatlarımızın durdurma fırsatını bulursa ne olur? İnanılmaz derecede ilginç ve çok eğlenceli bir şey. Challenge'ımız bundan emin olmanıza yardımcı olacak. Hadi bakalım. Bugün ne harika bir gün. Evet, haklısın Suzy. Aa, bak, ne kadar yakışıklı bir adam. Merhaba kızlar, harika görünüyorsunuz. Ne kadar tatlı. Onunla tanışmak isterim. Suzy, gerçekten aşık mı oldun? Öyleyse bile sana ne? Baksana bu ne? Hiçbir şey göremiyorum. Suzy, nereye kayboldun? Dur, bekle beni. Merhaba, benim adım Suzy. Of, yetiştim. Bazı şeyler biraz düzeltmem gerekiyor. İşte bu başka bir konu. Bakalım nasıl kurtulacak. Ay, ne kadar soğuk. Bu da ne böyle? Üzgünüm, seni dondurmayla kirletmek istemedim. Bunun nasıl olduğunu anlamadım. Oh, peçete, teşekkürler, tam gereken. Yardım ettiğim için sevindim. Görüşürüz. Ne kadar yakışıklı. Lezzetli bir şeyler hazırlama zamanı. Mesela milkshake. Önce bir muz alıp soyacağım. Harika. Parçaları bir karıştırıcıya koyuyorum ve iyice karıştırıyoruz. Eminim çok lezzetli olacak. Hazır. Deneyebiliriz. Lezzetli görünüyor. Umarım beğenirim. Zamanı durdurmak için harika bir an. Üzgünüm Emma ama kokteylin gerçekten çok lezzetli görünüyor. Bunu denemeye hayır demem. Hmm, ne kadar lezzetli. Sen iyi yemek yapıyorsun. Harika, parmaklarını yersin resmen. Her şeyi içtiğime göre Emma'ya bir alternatif bulmam gerekecek. Emma'ya yeni bir kokteyl yapacağım. Temel olarak brokoli, soğan, sarımsak, kokulu peynir alacağım. Yani en sevilmeyen ürünler. Neredeyse kokuşmuş balıkları unutuyordum. Ve en önemli parça. Hepsi bu. Şimdi iyice karıştırmamız gerekiyor. Karıştırıcı yerine koyuyorum. Emma'nın bu içkiye nasıl tepki vereceğini hayal ediyorum. Çok kötü kokuyor. Bu koku öldürebilir. Pekala, kokteyli tekrar yerine koymanın ve başlatma zamanı geldi. Başla. Bu lezzetli denemek istiyorum. Ay, bu iğrenç şey de ne? Küçük bir sürpriz. Bu ne? Tüm bir balık mı? İğrenç. Leri, bunu nasıl açıklayabilirsin? Hiç bilmiyorum ama bu çok eğlenceli. Henüz değil ama şimdi evet. Sen ne yaptın Emma? Bunu denemelisin diye düşündüm.
Ne kadar çok iş var. Bu rakamlardan başım dönüyor. Toplantı zamanı yaklaşıyor. Kendimi toplamalıyım. Tamam, hazırım. Başlayalım. Umarım Andy çoktan gelmiş. İyi günler. İyi günler. Öncelikle grafikleri düşünmenizi öneririm. Şu eğilime bakın. Şimdi buraya detaylı bir analiz. Bu benim sıram. Zamanı durduracağım. Harika, başardım. Ve şimdi sanatsal yeteneklerimizi iyice eğitebiliriz. Ona bıyık çizeceğim. Sanırım tam ihtiyacı olan. Harika görünüyor. Başka ne yapalım? Bu sıkıcı grafiklere biraz yaratıcı ekleyeceğim. İşte böyle daha ilginç. Tamam, devam edebiliriz. Bunu görmek istiyorum. İşte nerede kalmıştım? Programımıza bakmam gerekiyor. Ee, sizin neyiniz var Monica? Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bıyığınız mı büyüdü yoksa bilerek böyle çizdiniz? Ne korkunç bir şey. Bunun nereden geldiğini bilmiyorum. Bir dahaki sefere toplantıya devam edeceğiz. Durun durun, bu benim suçum değil. Sanırım bu işi kaybedebilirim. Duşa bayılırım. Bu çok rahatlatıcı. Yeterince şarkı söyleyebilirsin. Demek Lily burada, sonunda onu buldum. Yine bu aptal şarkılar. Yakında kulaklarım patlayacak. Bu işi bitirme zamanı. Üzgünüm Lily ama biraz yavaşlanman gerekecek. Harika, işe yaradı. Şimdi ona ders vermek için bir şeyler düşünmeliyiz. Örneğin onu sıcak banyolar düşünebiliriz. Evet, süper, tam gereken. Sanırım çok sıcak, parmağımı yaktım. Pekala, devam edelim. Hayır, yardım edin, kaynar su. Yandım. Buradan hemen çıkmam gerekiyor ama buhar yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Of, çok daha iyi oldu. Bir havlu alıp çıkacağım. Ne kadar kaygan. Aa, yardım edin. Bu çok komik. O kadar komik olmasını beklemiyordum. Kendime gelmem gerekiyor. Kahvaltı zamanı, bu yemeğe bayılırım. Tatlı bir şey. Örneğin sütlü bir şey. Benim en sevdiğim. İşte süt almayı tamamen unutmuşum. Buzdolabında olmalı. Kontrol edelim. Evet, bir baget dolusu. Soğuk, tıpkı sevdiğim gibi. Bir saniye. Şişe tamamen boşmuş. Her şeyi içtiler. Kendimi tazelemek istiyorum. Harika bir paket süt. Her şeyi içmeye hazırım. Bunun Susan'ın yaptığını biliyordum. Sorun değil. Şimdi onu öğreteceğim. Neler oluyor? Neden bu kadar ıslak ve soğuk? Ben duşta değilim ki. Sürpriz. Umarım artık tüm sütü içmeyeceksin. Bunu sana tekrar hatırlatacağım.
Hadi hadi. Zafer çok yakın. Ne güzel bir oyun. Ona bayıldım. Üzgünüm Quentin ama seni bölmek zorundayım. Hadi oyunu değiştirelim. İşte bu tam güzel. Ne kadar korktuğunu hayal edebiliyorum. Pekala bakalım. Devam edebiliriz. Aa, bu da ne böyle? Huggy Wuggy nereden geldi? Anneciğim korkuyorum. Biraz önce kaçmalıyım. Ben burada değildim. Kendimi toparlamak, rahatlamak, en sevdiğim maskeyi yapmak istiyorum. Bu arada o da burada. Harika, onu yüzüme bırakacağım ve biraz uzanacağım. Evet, ne güzel bir koku. Hazır. Şimdi beklemek gerekiyor. Zamanı belirliyorum. Şimdi senin küçük işlerine biraz ayarlama yapmam gerekecek. Maskeni gördüm. Biraz bir şey ekliyorum. Ama özel bakımlara öneriyorum. Biraz renk ekleyelim yoksa biraz solgun görünüyorsun. Pekala, işte bu harika. Şimdi her şeyi olduğu gibi maskeyle örtelim. Süper, hemen anlamayacak hiç. Sanırım maskeyi çıkarma zamanı geldi. Evet, zaman dolmuş. Umarım şimdi cildim harika olur. Hayır, bu da ne böyle? Korkunç. Selam Suzy. Bunların hepsi senin numaraların mı Monica? Böyle olduğunu biliyordum. Nasıl? Şimdi sevdin mi bu şakayı? Pek de değil. Bu numarayı bana bir daha yapmamalıydın. İşte bugünlük kıyafetim. Duşa giriyorum ve giyinebilirim. Bence güne harika bir başlangıç. Çok mutluyum. Ruh halim yükseklerde. Şarkı söylemek istiyorum ve gülümsemek istiyorum. Eller yukarı. En sevdiğiniz Suzy sahnede. Çok iyisin kızım. Üzgünüm ama neşeni biraz bozacağım. Bakalım burada ne varmış? Evet, işte uzaktan kumanda. Burada olduğunu biliyordum. Zamanı durdurmak zamanı ve intikam alma zamanı. Peki ya renkli bir duş? Bence eğlenceli olacak. Tamam, iş bitti. Şimdi yıkanma zamanı. Bakalım bundan ne çıkacak? Anlamadığım bir şey var. Suyun nesi var? Monica, bunu senin yaptığını biliyorum. Saçımın neye dönüştüğüne baksana. Ya dikkat et, seni bulacağım. Zamanını yönetebilmek harika bir şeydir. Ama başkaları bunu sizin için yaptığında tehlikeli olur. Bu yüzden daima uyanık ol. Bol şans dileriz. Güle güle.